Kasım 2025, gökyüzünde hareketli bir dönem olacak. Burçların birbirini etkileyeceği, bazılarının aşkla dolup taşacağı, bazılarının ise iş ve kariyer alanlarında yenilikler yaşayacağı bir ay bizleri bekliyor. Listelemeye Koç burcuyla başlayalım. Koç. Aşk cephesi oldukça canlandı. Özellikle 1-3 Kasım arasında duygu yoğunluğu yüksek konuyor. Eğer bir ilişkiniz varsa bu dönemde partnerinizle güzel anlar paylaşabilirsiniz. Ancak dikkat edin. 5 Kasım'da gerçekleşecek Merkür Retrosu bazı yanlış anlamalara yol açabilir. İletişimde dikkatli olmanızda fayda var da. İş ve kariyer alanında ise biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. 10 Kasım'da gerçekleşecek Uranüs'ün Venüs'le yaptığı olumlu açılar sayesinde yenilikçi fikirler bulacak ve bunları iş hayatınıza entegre edebileceksiniz. Ama yine de acele etmeyin. Her şeyin bir zamanı var da. Boğa burcuna geçelim. Aşk alanında 7 Kasım'da Uranüs'ün Boğa'ya geri geçişi sürprizleri beraberinde getirebilir. Ani bir aşka, belki de eski bir sevgiliyle yeniden karşılaşmaya hazırlıklı olun. İş hayatında ise hem güven arayışınız artacak hem de bazı belirsizlikler yaşanabilir. Özellikle 20 Kasım'da Mars'ın Plüton ile olumlu açısı iş hayatınızdaki gerilimleri giderme fırsatı sunuyor. Bu dönemde cesur adımlar atmak, kariyerinizi yeniden şekillendirmek için iyi bir zaman olabilir. İkizler Burcu'na geldiğimizde aşk hayatınızda ilginç bir döneme giriyorsunuz. 11 Kasım'da Venüs'ün İkizlere girişi, ilişkilerinizde yeni bir boyut açabilir ancak iletişiminizde dikkat etmenizde fayda var. İş ve kariyer cephesi ise sizi biraz düşündürecek. Özellikle 15 Kasım'da Merkür Retrosu'nun etkisiyle bazı projelerde gecikmeler yaşayabilirsiniz. Bu durum sizi yaratıcı çözümler bulmaya yönlendirebilir. Belki de yeni bir çalışma arkadaşıyla tanışabilirsiniz. Yeni bir iş fikri, iş hayatınıza taze bir nefes getirebilir. Yengeç'te aşk hayatı oldukça romantik geçiyor. 6-8 Kasım arasında duygusal anlar yaşamak için harika bir zaman dilimi yaşa. Eğer bir ilişkiniz varsa partnerinizle derin sohbetlere dalabilir, ilişkideki sorunları konuşabilirsiniz. İş alanında ise 12 Kasım'da gerçekleşecek Uranüs etkisiyle kariyerinizde bir değişim söz konusu olabilir. Beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. Belki de yurt dışı ile ilgili bir işte çalışmak üzere bir teklif alabilirsiniz. Yengeç burçları bu tarz değişimlerde biraz kabuğa çekilmeyi tercih edebilir. Ama bu dönüşüm sizin için faydalı olabilir. Aslan burcuna geçersek bu ay aşk yönünden biraz daha dikkatli olmanız gerekebilir. Kasım'ın başları ilişkilerdeki anlaşmazlıkların ortaya çıkabileceği bir dönem.
Ayrıca 13 Kasım'da gerçekleşecek Venüs ile Uranüs arasındaki zıtlık bazı ani ayrılıklara veya beklenmedik ilişkilere yol açabilir. İş hayatında ise 19 Kasım'da alacağınız olumlu bir haber sizi oldukça rahatlatacak mı? Olaylara daha geniş bir perspektiften bakmanızı sağlayacak projelerle ilgilenirsiniz. Parasal konularda da yeni kapılar açılabilir. Başak Burcu'nu ele alalım mı? Aşk cephesinde 10 Kasım'da gerçekleşecek Uranüs etkisiyle sürpriz gelişmelere hazır olun. Belki de bir arkadaşınızla aranızda bir şeylerin değiştiğini hissedeceksiniz Nana. İş alanında ise Merkür Retrosu sizi değişim konusunda biraz yavaşlatabilir. Ancak bu dönüşüm sürecini iyi değerlendirmelisiniz Sango. Uzun zamandır düşündüğünüz hayaller şimdi gerçeğe dönüşebilir. Ayrıca kariyerinizdeki belirsizlikler için 15 Kasım sonrası ortaya çıkacak netlikler sizi daha kararlı hale getirebilir. Terazi burcuna geçelim. Aşk hayatınızda 14 Kasım'da Venüs'ün etkisi duygusal derinlik ve bağlılık oluşturacak. Ama İlişkiniz daha da kuvvetlenebilir Nana. Ancak biraz daha açık olmalısınız, duygularınızı ifade etmeden geçiştirmeyin. Kariyer alanında ise 18 Kasım'da Uranüs'ün etkisiyle beklenmedik iş fırsatları hayatınıza girebilir. Belki de mevcut iş yerinizde bir değişim gerçekleşir. Ama bu değişimlerin getireceği kararsızlıkla başa çıkmak için sabırlı olmanızda fayda var. Akrep burcuna geldiğimizde Kasım'ın ortaları aşkta tutkuyla dolup taşmayı vaat ediyor. 15-20 Kasım arasında karşılaşmalar ve derin bağlar kurulabilir. Ancak Uranüs etkisiyle bazı ilişkilerde ani değişimler yaşanabilir. İş hayatında ise 23 Kasım'da yaşayacağınız bazı belirsizlikler sizi düşündürtecek. Ancak sıkı durun. Bu belirsizlikler yeni fırsatların da habercisi olabilir. Belki kariyerinizde yepyeni bir yön bulacaksınız Anga. Yay burcuna geçtiğimizde aşk hayatı biraz karmaşık mı? 22 Kasım'da Mars'ın etkisiyle belirsizlikler yaşanabilir. Bu nedenle partnerinizle daha fazla iletişim kurmalısınız. Düşüncelerinizi açıkça ifade etmek iyi bir fikir. İş alanında ise 28 Kasım'da Uranüs'ün etkisiyle yaratıcı projelere adım atma fırsatınız olabilir. Belki de uzun zamandır düşündüğünüz bir iş fikrini hayata geçirirsiniz. Parasal anlamda da sürpriz gelirler kapınızı çalabilir. Oğlak burcuna geldiğimizde aşk ve ilişkilerde önemli bir döneme gireceksiniz. 25 Kasım'da yer alan Venüs etkisi ilişkilerinizi daha ciddi bir boyuta taşıyabilir. İş alanında ise 1 Kasım'da gerçekleşecek Uranüs gerilemesi bazı sorunların geçmişten kaynaklandığını anlamanıza yardımcı olabilir. Geçmişinizi gözden geçirmek ve hayallerinize odaklanmak için harika bir fırsat. Bu süre zarfında ailenizle ve arkadaşlarınızla olan iletişiminizi güçlendirmek de faydalı olabilir. Parasal konularda ise dikkat etmeli, harcamalarınızı kontrol altında tutmalısınız. Kova burcuna geçersek, aşk hayatında tam anlamıyla bir keşif süreci içindesiniz. 26 Kasım'da gerçekleşecek Uranüs etkisi yeni aşklara kapı aralayabilir ama geçmiş ilişkilerden gelen izleri de unutmamalısınız.
İş konusunda ise 30 Kasım'da Mars'ın olumlu etkisi sizi yeni hedeflere yönlendirebilir. Belki de kariyerinizde çığır açacak projelere imza atabilirsiniz. Parasal açıdan biraz dikkatli olmakta fayda var. Ani harcamalar yapmaktan kaçının. Balık burcu içinse Kasım'ın sonlarına yaklaştığınızda aşk hayatınızda yoğun bir dönem başlayacak Atiyen. 27 Kasım'da gerçekleşecek Venüs etkilisi duygusal derinliği arttıracak. Ancak bu durumu fırsata çevirmek için biraz daha açık olmalısınız. İş alanında Uranüs gerilemesi size geçmişte yaptığınız hatalardan ders çıkarma fırsatı tanıyacak bence. Parasal konularda ise heyecan verici ilerlemeler olabilir, ancak bonkörlük yapmaktan kaçının. Bu ay her burcun karşılaşacağı zorluklar ve fırsatlar aslında tümüyle kişisel gelişimlerine yönelik olurken gökyüzündeki hareketlerin de büyük etkisi olduğunu unutmamak lazım. Ve daha önemlisi kozmik enerjilerle uyum içinde kalmakta fayda var. Eğer bu bilgiler hoşunuza gittiyse ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.